Deprem konutları için zemin etüt ve mikro bölgeleme çalışmalarının ardından konut yapımına uygun zeminlerde ilk kazmalar vuruldu, inşa süreci başladı. Peki TOKİ konutları nasıl inşa ediliyor?
TOKİ'nin bir defa önceliği yatay mimari. Yatay mimarinin hem şehircilik açısından bir önemi var, hem de binalara gelen yükün azaltılması açısından çok önem arz ediyor.
Tünel kalıp, taşıyıcı sistemi döşeme olan ve perdesi tek parça dökülen bir sistem. Bu sistem binaların sağlamlığını arttırıyor ve daha hızlı inşa edilmesini sağlıyor.
Biz ağırlıklı olarak tünel kalıbı kullanıyoruz. Tünel kalıp sistemi taşıyıcı elemanlarının fazlalığı nedeniyle depreme karşı daha dayanıklı hale getiriyor yapıyı. Tünel kalıp sisteminde de, çerçeve sisteminde de zaten radye temelden vazgeçmiyoruz.
Radye temel tek parça ve arada boşluk olmadan dökülen bir temel. Bu temel tek parça olduğu için binanın daha dayanımlı ve daha dirençli olmasını sağlıyor.
İyi bir kontrollük yaptığınız zaman, iyi bir dizayn yaptığınız zaman, mühendislik olarak hesaplarınızı düzgün yaptığınız zaman depreme karşı da binalarınızı güvenli hale getirebiliyorsunuz.